Merkezde Gürsu'da yaklaşık bin üç yüz yetmiş hektar alanımızı maalesef bu yangında kaybettik. Dağ yöremizde Harmancık'ta ise yaklaşık dört bin yedi yüz hektar civarında alanımızı kaybetmenin üzüntüsü içerisindeyiz. İnanılmaz bir facia. Bursa bu faciayı uzun yıllar görmedi. Onun için görev alan tüm arkadaşlarımıza gönülden teşekkür etmeyi bir kez daha üzerine basa basa söylemek istiyorum. Tabii ki bunun yanında kaybettiğimiz ağaçların yanında maalesef binlerce, belki yüz binlerce o alandaki canlıları da kaybettik. Ve tabii ki onlar için de üzülüyoruz. Ağaçlarımız için de üzülüyoruz. Yaklaşık olarak iki milyon üç yüz bin civarında sadece bu bölgede ağacın ağacı kaybettiğimizi yaklaşık olarak söyleyebiliriz. Merkezde de yaklaşık altı yüz seksen bin civarında yine çam ağacını kaybettiğimizi söyleyebiliriz. Tabii ki bunları çok daha net olarak ortaya koyabiliriz. Ölçümleme, ölçümlerimiz devam ediyor. Ölçümlerin bu devam ettiği süreçte net olarak da her şey ortaya çıkacak. Ancak şunu söyleyeyim. Toplamda baktığımızda on bin stadyum alanını, spor sahası alanını, futbol sahasını alanını kaybetmenin üzüntüsünü hep beraber toplum olarak, şehir olarak, ülke olarak yaşıyoruz. Onun için üzüntümüz sonsuz.